SERENAT. Yeşil pencerenden bir gül at bana, Işıklarla dolsun kalbimin içi. Geldim işte mevsim gibi kapına, Gözlerimde bulut, saçlarımda çiy. Gözlerimde bulut, saçlarımda çiy. Açılan bir gülsün sen yaprak yaprak, Ben aşkımla bahar getirdim sana. Tozlu yollarından geçtiğim uzak, İklimden şarkılar getirdim sana. İklimden şarkılar getirdim sana. Şeffaf damlalarla titreyen ağır, Goncanın altında bükülmüş her sak, Senin için dallardan süzülen ıtır, Senin için yasemin, karanfil, zambak. Senin için yasemin, karanfil, zambak. Bir kuş sesi gelir dudaklarından, Gözlerin gönlümde açan nergisler, Düşen bir öpüştür dudaklarından, Mor akasyalarda ürperen seher, mor akasyalarda ürperen seher. Pencerenden bir gül attığın zaman, ışıklarla dolacak kalbimin içi. Geçiyorum mevsim gibi kapından, gözlerimde bulut, saçlarımda çiy. Gözlerimde bulut, saçlarımda çiy.